Merhabalar. Herkese yeniden yeni bir videomla, yeni bir tarifimle merhaba diyorum. Arkadaşlar, bugün yine sizlere çok pratik ve de çok lezzetli bir e, tarif hazırladım. Kahvaltı tarifi, e, bir kahvaltı çeşidi arkadaşlar. E, yapım aşaması çok kolay. E, ve malzemeler de hemen hemen herkesin evinde bulunabilecek e, malzemeler, çökelik hariç. E, onu da e, böyle gıda satan yerlerde bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, çökelik kızartması yapacağım tavama bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı ben sıvı yağ ilave ettim. İsteyen zeytinyağı da ilave edebilir sıvı yağın yerine. Ee, ve onun üzerine e, arkadaşlar burada üç e, yemek kaşığı çökelik ilave ettim. Fakat iki kaşık e, sonra yine ilave ettim. Tam beş kaşık çökeliğim var. Bunları ilave edip e, kızarttıktan sonra e, bir iki dakika böyle yağımla çevirdikten sonra içerisine baharatlarımı ilave ettim. Baharatlarım arkadaşlar e, gördüğünüz gibi çörek otu, kırmızı toz, tatlı toz biber. Onun yerine sizler pul biber de kullanabilirsiniz. E, isot da kullanabilirsiniz. E, ve kekik, e, ayrıca tuz. Gerçekten arkadaşlar muhteşem. Ekmeğinizi sürün sürün e, kahvaltınızı yapın. Kahvaltılarınız gerçekten şenlenecek. Harika bir e, tarif, harika bir e, lezzet arkadaşlar. Bizler çok seviyoruz. Bu iç olarak her e, hamurlarda kullanılabilir. Mesela e, bizde otlu ekmek deriz. İki kat yaparız hamurumuzu, arasına böyle e, harçlar e, hazırlayıp sürdüğümüz otlu ekmek deriz. Katmer deriz. Sizler de onları yapabilirsiniz. Bunu e, bu tarifi o hamurda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın muhteşem oldu. Yine kızarttım iyice, baharatlarımla da bir güzel e, tam homojen hale geldi ve altını kapattım. Servis tabağıma aldım. Evet arkadaşlar, bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Allah'a emanet olun. Rabbime emanetsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.